Herkese merhaba, ben Bitcoin Kraliçesi. Ee, ilk YouTube'a başladığım zaman Bitcoin Kraliçesi ismini alıp almamak konusunda biraz tereddüt etmiştim. Aslında ismim Ece. Ece de kraliçe demek. Hoşuma gitmeye başladı açıkçası. Şimdi bu isimle devam etmekten çok memnunum. Beni de YouTube'dan, sosyal medyadan takip edenler mutlaka vardır. Ama ilk başladığımda aslında dört sene kadar önce ben de kripto paralarla yeni yeni ilgilenmeye başlayan ve bu alanda neler yapabileceğini, kendini bu alanda nasıl geliştirebileceğini öğrenmeye çalışan biriydim. Hem öğrendikçe hem kripto paralarla ilgili, yatırımlarla ilgili bilgi edindikçe bunları da YouTube kanalımda artan izleyicilerimle birlikte paylaşmaya devam ettim. Şimdi benim için çok keyifli bir alan haline dönüştü. Her gün hem kripto para fiyatlarını konuşuyoruz, hem yeni teknolojileri, zaman zaman eğitici videolar da yüklüyorum. Gerçekten çok keyifli. Bunun dışında kripto paraların arka planına da ilgi duyduğum için, yani yazılım olarak, geliştirme olarak neler yapabiliriz merak ettiğim için o alanda da özellikle Ethereum'la birlikte e, çalışmalarımı sürdürdüm. E, Ethereum'un konferanslarına Türkiye'den e, katılan sayılı isimlerden biriyim. Aynı zamanda e, kripto para adaptasyonunu geliştirmek açısından CryptoChicks gibi e, hem kadınları hem yeni geliştiricileri destekleyen organizasyonlara da ben de Türkiye'den destek veriyorum. Bunun dışında sektörde birlikte çalıştığım hem marketing alanında hem de geliştirme alanında birlikte çalıştığım blockchain şirketleri var. Bundan sonra da hem kendi projelerim hem de birlikte çalışacağım projelerde bu alanda yine aktif olmayı çok istiyorum. Tabii ki YouTube'la, izleyicilerimle birlikte. Aynı zamanda hem YouTube kanalımda yeni başlayanlara, kripto paralara ilgi duyanlara içerikler üretirken aynı zamanda Türkiye'de bence en çok ihtiyaç duyduğumuz şey olan geliştiricileri, blockchain ile ilgilenen gençlerin veya bu alanda içerik üretmek isteyen, daha doğrusu proje üretmek isteyen insanları desteklemek için elimden gelenleri yapıyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde de Maker'ın desteğiyle Blockchain Meetups'ı düzenlemiş. Orada da özellikle bilgisayar mühendisliği öğrencilerine neler yapabileceğimiz ve bu alanda kendilerini nasıl geliştirebilecekleri konusunda pandemi nedeniyle biraz sekteye uğrasa da bir eğitim serisi düzenlemiştim. Yine bunları devam ettirmek de çok istiyorum. Aynı zamanda Türkiye'den büyük organizasyonlara katılırken benimle birlikte benim gibi bu alanda katılmak isteyen ve bir şeyler yapmak isteyen gençleri ya da diğer yazılımcıları desteklemek her zaman istiyorum. O yüzden her zaman bana ulaşabilirsiniz bu konuda. Yatırımcı bazından da bakarsak aslında ben daha çok uzun süre elimde tutacak, günlük alsat yapmayan bir yatırımcı olarak başlamış olsam da kripto para kanalımda e, tabii ki ne konuşacağız, ister istemez yatırımlardan sürekli bahsettiğim için artık daha çok günlük e, trade yapan biri haline dönüştüm ve bundan da çok keyif almaya başladım açıkçası.
Kendi tabii ki herkesin kendi yatırım stratejisi var. Ben de kendi yatırım stratejim doğrultusunda bunları günlük olarak e, takipçilerimle paylaşıyorum. Neyi takip ediyorum, bundan sonra ne alacağım? Tabii ki her zaman bir projeye yatırım yaparken en çok dikkat ettiğim husus proje bazında e, geliştirilebilir mi? Projenin devamı gelebilir. Yeni yatırımcılar çektikten sonra da ilgiyi e, arttıracak geliştirmeler sunabilir mi? Bakmak oluyor. Bunu da yine YouTube kanalımda ve sosyal medya hesaplarımda inceliyoruz. Bunun yanı sıra hem bir yatırımcı olarak, bir trader olarak hem de bir geliştirici olarak sektörün içinde olmak bana çok mutluluk veriyor. Uzun bir zaman oldu. Aslına bakarsak dört sene oldu. Ee, hala da yapmak istediğim birçok şey var. Hem sosyal medya, YouTube için hem de dediğim gibi proje bazında. Örneğin şu an N F T Hackathon'una katılacağım. Ee, bir N F T projesi üzerinde çalışıyoruz. E T Global ekibiyle birlikte. Onlardan da alacağım destekle bundan sonra bakalım neler yapabiliriz. Hackathonlardan bahsetmişken Türkiye'de de bir hackathon düzenlemek, burada geliştiricilerle birlikte proje bazında çalışmak gerçekten çok istiyorum. Şimdi böyle sürekli projelerden bahsettiğim gibi oldu ama gerçekten ülkemizin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi. Yani niye biz öne geçmeyelim? Niye Türkiye blockchain alanında önde gelen ülkelerden biri olmasın? Hala geç kaldığımızı söyleyemeyiz. Belki geliştirme deyince aklımıza yetkililerin çalışmalarından sadece vergilendirme geliyor ama neden proje bazında ve geliştirici açısından önde gelen ülkelerden bir tanesi olmayalım? Bu alanda da ben elimden geleni yapıyorum. İnanıyorum ki hala blockchain'de önde gelen ülkelerden biri olabiliriz ama biraz daha hızlı çalışmamız lazım tabii ki.